Eğer gerçekten vergi adaleti sağlamak istiyorsanız, az kazanandan az, çok kazanandan çok alacaksınız. Buyurun hodri meydan. Servet vergisi çıkartalım. Servet vergisi çıkartalım. Çok kazanandan, sayenizde zengin olanlardan o servetlerinin vergisini alalım. Şatafata, lükse, şefaate gitmesin para, milli gelire kaydolsun. Alın size bir hodri meydan daha. Asgari ücretliden vergi almayalım. Asgari ücreti tümden vergi dışı bırakalım. Temel tüketim malzemelerini, suyu vergi dışı bırakalım. Ekmeği vergi dışı bırakalım. Adalet midir ya? Milyarlarca lira alan insanla 2000 liraya yaşamak zorunda olan ekmek aldığında aynı vergi ödüyor. Eğer gerçekten çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınacaksa yapılması gereken bellidir. Bunu yaparsak EYT'linin sorununu da çözeriz. Atanamayan öğretmeni de atarız. Sözleşmeli öğretmene de iş buluruz. Gençler ülkeden kaçmaz. İnsanlar böbreğini satmaz. Hep beraber.